Halkın iradesiyle seçilmemiş bir kişinin tabii bilemiyoruz birilerinin baskısıyla mı veya değil, halka ait olan, belediyeye ait olan böyle nezih ve çok değerli, çok kıymetli bir yeri sanki böyle birilerine işaret edilmiş de birilerine verecek gibi kiralanması çok üzücü. Yani bu hem ahlak kuralları dışında hem kamu kuralları dışında hiç etik bir davranış değil. Ben burada Sayın Kaymakamımıza sesleniyorum. Yani bu olaya dur demenin zamanı var. Sonuçta çok yakın sürede bir seçim olacaktır. Halkın iradesiyle hangi siyasi partiden kim olursa olsun bir belediye başkanı atanacaktır. Bu tür yerlerin veya Urla halkına ait olan yerlerin kiralanması veya onun üzerine başka bir taşınmaz inşa edilmesi Urla halkına ait bir konudur.
Bununla ilgili CHP ilçe başkanlığı da bir açıklama yaptı sanki, değil mi?
Evet, il başkanımız da orada bulundu.
İl başkanı da geldi.
Yani sonuçta biz bunun bütün hukuksal savaşını vereceğiz. Eğer şöyle söyleyeyim, eğer ben bir şekilde genel merkezimiz layık görürse atanırsam bütün hukuksal savaşını vereceğim. Yani biz buraya kimseye peşkeş çektirmeyeceğiz.